1992 yılında eğitim öğretime başlayan Süleyman Demirel Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü güçlü ve deneyimli öğretim kadrosu ile eğitime devam etmektedir. Halen kadrosunda 3 profesör, 5 doçent, 2 yardım doçent ve 7 araştırma görevlisi ve uzman bulunmaktadır.
Başta 17 Ağustos 1999 Marmara Depremi olmak üzere Türkiye'de yaşanan depremleri anlamak ve yorumlamak için Süleyman Demirel Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği bölümünü tercih ettim.
Ben de ileriki hayatımda deprem mekanizmalarını iyi anlamak ve buna göre bölgesel ve yerel çözümlerde etkin yetişmiş bir mühendis olmak istiyorum. Bu yüzden Süleyman Demirel Üniversitesi Jeofizik Mühendisliğini tercih ettim.
Dünyanın önemli gereksinimlerinden biri enerji ihtiyacıdır. Dolayısıyla petrol, doğal gaz ve jeotermal sektörlerinde önemli ölçüde yetişmiş mühendislere ihtiyaç vardır. Ben hayatıma bu doğrultuda yön vermek istiyor ve Süleyman Demirel Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği bölümünde okuyorum.